Merhaba 6. sınıf öğrenciler, bugün sizinle beraber 7. bölümün 5. dersini çalışacağız. Daire ve bileşenleri. Daire ne demektir sevgili öğrenciler? Şekle geçelim. Bir tane şekil çizmişiz burada. Gördüğünüz gibi bu şekil dairedir. Daire ne demektir? Sabit bir düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu şekle daire denir. Yani burada gördüğünüz gibi sabit bir nokta vardır. Ve burada bir nedir? Noktalar kümesidir. Noktalar kümesidir. Ve bu şekilde ne denir? Daire denir. Evet. Bugünkü dersimizde sevgili öğrenciler neyi öğreneceğiz burada? Dersimizin amacı daire, dairenin merkezi, kiriş, dairenin çapı, bir de dairenin yarıçapı. Burada az önce dediğimiz gibi sabit bir noktada, düzlemde sabit bir noktada eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu şekilde daire denir. Bu gördüğünüz gibi yani bulan noktalardır. Evet. Şeklimize geçelim. Şeklimizde bu nokta, bu sabit bu noktaya ne denir? Merkez denir. Tekrar ediyorum. Sabit noktaya ne denir? Merkez denir. Bunu ben M harfiyle göstereceğim. M harfiyle göstereceğiz. Evet. Burada geçelim yarıçap. Yarıçap ne demektir? Yarıçap dairenin merkeziyle üzerindeki, dairenin merkeziyle yani bu noktayla üzerindeki herhangi bir nokta, yani dairenin merkezi tanımımız şu şekilde olacaktır. Dairenin merkezi ile üzerindeki noktayı birleştiren doğru parçalarına her bir doğru parçalarının her birine yarıçap denir. Ne demektir bu? Şimdi burada bir nokta vardır. Tabii bunlar hepsi noktalar kümesi dediğimiz gibi. Bu noktayla merkezi birleştirdiğimde neyle birleştirdim? Doğru parçasıyla. Ne oldu burada bu doğru parçasının ismi ne oldu burada? Yarıçap oldu. Ne yaptım ben burada? Merkez ile dairenin bir noktasını birleştirdim. Doğru parçasıyla. Buna da ne denir? Yarıçap denir. Ya da istersen mesela buradaki bir nokta diyelim. Buradaki nokta ile bu merkezi birleştirdim. Doğru parçası ile çizdim tabii. Doğru parçası ile birleştirdim merkeziyle bu noktanı. Bu da ne oldu? Aynı yarıçap oldu. Yarıçapın sembolünü de yazalım. Yarıçapı bu şekilde göstereceğiz. Bu sembolüdür. Yani R harfi. R harfinin tabii küçük yazılışı, büyük değil. Dikkat edelim. Bunu matematikte gördüğümüzde ne anlama gelmektedir? Yarıçap anlamına gelmektedir. Evet. Geçelim.
Çapa çap ne demektir? Çap şu demektir. Şimdi buradan gördüğünüz gibi, evet sevgili öğrenciler, burada gördüğünüz gibi bu nokta ile merkezi birleştirdiğim bir doğru parçasıyla ne oldu bu? Yarıçap oldu. Daha sonra bu doğru parçasını eğer devam ettirmiş olursam bir nokta ile bu nokta ile ne oldu? Aynı bir doğru parçası ile birleştirdim. Yani şimdi şu şekilde oldu. Doğru parçası buradan, bu noktadan başlayıp bu noktaya da isim verelim. Diyelim bu noktanın ismi A olsun. Bu noktanın da ismi B olsun. B noktası. AB doğru parçası, AB doğru parçası nereden geçip? Merkezden geçip, AB doğru parçası merkezden geçip, merkezden geçen doğru parçası ne denir? Çap denir. Tekrar ediyorum. Burada A noktası, bir de B noktası. AB doğru parçası çizdim burada. AB doğru parçası nereden geçti? Merkezden geçti. Merkezden geçen doğru parçaya ne denir? Çap denir. Çap sembolünü de yazalım. Büyük R harfiyle gösterilir. Çap büyük R harfiyle gösterilir. Ya matematikte büyük R harfini gördüğümde çap anlamına gelmektedir. Tabii yani bazı belki de bazı R harfinin ne alakası var? Çapta bir harf yoktur mesela. Ondan alındı. Yok. Çünkü yabancı şeyden alındığı için o yüzden R ile gösteriliyor. Evet. Yani önemli olan küçük R'ni gördüğümüzde neyin sembolüdür? Yarı çapın ve çapın da büyük R çapı ifade etmektedir. Bir de ne var burada sevgili öğrenciler? Kiriş var. Kiriş ne demektir? Mesela bu noktadan başlayarak başladım. Ta bu noktaya kadar ne çizdim? Yine bir doğru parçası çizdim. Ama bu doğru parçası gördüğünüz gibi merkezden geçmedi. Yani iki noktanı birleştirdi dairenin üzerinde. Tekrar ediyorum. Bu doğru parçası ne yaptı? İki noktayı birleştirdi. Dairenin üzerinde. Buna ne denir? Kiriş denir. Yani mesela burada bu noktanın ismini koyalım. C, bu da D noktası olsun. Yani C'de doğru parçası ne ifade etmektedir bizde? C'de doğru parçası kirişi ifade etmektedir bizde. Tabi C'de doğru parçasının sembolü yanlış şekilde gösterilir ve C'de doğru parçası aynı zamanda da sembol olarak iki köşeli parantezin içinde de göstermiş olabiliriz. Yani gösterilir de zaten kitapta bazı yerlerde. Yani bunu gördüğümde iki köşeli parantez içinde ya da üzerinde bir çizgi ne okunur bu? C'de doğru parçası, C'de doğru parçası. Her hangi şekilde göstermiş olsa doğrudur. Evet.
Bir de sevgili öğrenciler tekrar edelim kiriş. Kiriş dediğimiz gibi dairenin iki noktasını birleştiren doğru parçasına kiriş denir. Mesela buradan bir noktadan başladığımızda burada L noktası olsun. Burada K noktası olsun. K'den başladı doğru parçası ve nerede bitti? K noktasında. Yani K ile L noktasını birleştirdi. Bu da aynı kiriştir. Daha bir şey daha var. Onu da söyleyeyim. Aslında AB doğru parçası aynı kiriştir. Ama merkezden geçtiği için ne oldu burada? Çap oldu. Tekrar ediyorum. Bu da bir kiriştir ama merkezden geçtiği için ne oldu? Çap oldu. LK doğru parçası merkezden geçmediği için ismi ne oldu? Kiriş. Aynı C'de doğru parçalar gibi. Doğru parçalar gibi, evet. Evet, ders kitabımıza geçelim. Sevgili öğrenciler, ders kitabımızda burada hemen ben direkt şeyi geçiyorum. Sağlamasını yapıyorum ait olan sorular çözeceğiz. Sağlamasını yapıyorum olan sorular 3. sorumuzda aşağıdaki şekillerde dairenin bileşenlerini belirlerim demiş. Dairenin bileşenlerini belirlerim demiş. Gelelim, burada dairenin merkezi var. Bir de yarıçap istiyor, bir de kiriş var. Dairenin merkezi hangisidir burada? Hangi harf ifade ediyor dairenin merkezi? M harfi. Buraya ne yazacağız? M yazacağız. Evet. Buraya ne yazacağız? M yazacağız. Yalnız daire merkezini istemiş burada. Yarıçaplar istiyor. Yarıçap burada MB doğru parçası, bir de MC doğru parçası, bir de ML doğru parçası. Hangisini yazarsanız doğrudur. Üçünü de yazalım. ML doğru parçası, bir de MB doğru parçası, bir de MC doğru parçası. Ya da CM ya da BM ya da LM ne şekilde okumuş olursak doğrudur. Kiriş olan hangisidir burada? CK doğru parçası kirişi gösteriyor. Ne yazacağız burada? CK doğru parçası. Diğer şeklimizde iki tane kiriş vardır. İki kiriş var. Onlar hangilerdir? AL, AL, bir de AK ya da KA ya da LA, her hangisini doğru yazmış olsa doğrudur. Dairenin merkezi burada. Daire merkezi de hangi harftir? Burada M, Daire merkezidir. Yarıçap isteniliyor burada. Yarıçap hangisidir? Yalnız MD yarıçaptır. MD yarıçaptır. Kiriş olan hangisidir burada? Kiriş olan BA doğru parçası kiriştir. Buraya ne yazacağız? BA ya da AB, hangisini yazmış olursa doğrudur. Evet. Devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Diğer sorularımıza geçeceğiz. Evet sevgili öğrenciler, dersimize devam ediyoruz. Çözüyorum ait olan soruları çözeceğiz. Ne demiş burada? Aşağıdaki şekilde merkezi M olan dairelerin bileşenlerini belirlerim demiş soruda. Burada cevaplayalım soruları. Buradaki ilk şeklimizde şekilde ne verilmiş? Ekran biraz daha aşağı indirelim. Evet. Yarıçaplar soruyor burada. Yarıçaplar hangilerdir? MB, bir de MC, bir de MK ya da KM ya da BM ya da CM, hangi şekilde arzu ediyorsanız okuyabilirsiniz. Yarıçaplar yazalım. CM, bir de BM, bir de MK. Çaplar çapı soruyor. Bir tane çapımız var tabi burada. O da hangisidir? Hangi doğru parçasıdır? CB doğru parçası. Nedir burada CB doğru parçası? Çaptır. Tabi üzerine de bunları da yazacağız. Yani çizeceğiz. Doğru parçasının anlamına gelmektedir. Kirişler, kiriş olan hangisidir? Kiriş CK burada nedir? CK kiriştir burada. Yani kirişler istemiş. Tabi diğer kiriş de hangisidir? CB de aynı kiriştir burada. Ama merkezden geçtiği için ne olmuş burada? Çapı oluptu. Evet. Yani burada istenilen bir tane yazın. Hepsini istemiyor. Bir tane istiyor. Burada yarı çaplar geçelim. Yarı çaplar hangilerdir? LM doğru parçası. Bir de KM doğru parçası. Bir de MV doğru parçası. Bu yarı çaplardır. MV doğru parçası. Tamam. Çaplar çap olan hangisidir? Yalnız KV. KV doğru parçası. Bu nedir burada? Çaptır. Gördüğünüz gibi. Kiriş AK doğru parçası. Evet. Ama kiriş dediğimiz gibi kiriş ne demektir burada? Çemberin iki noktasını birleştiren doğru parçasıdır. Evet. Yani burada LM'ni kiriş diye yazmayacağız. Yarıçaplar burada aynı MA ve bir de MB. Bu yarıçaplardır. Çap olan AB Kiriş olan hangisidir? AL doğru parçası. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda evet sevgili öğrenciler, 8. şıkkımızı çözüyoruz. Radarlar uzak konumların yönünü belirleyebilirler. Yandaki şekli kullanarak aşağıdaki soruları cevaplarım demiş. Yarıçaplar yazalım burada. İlk şıkkımızda ilk istenilen burada yarıçaplar. Yarıçaplar burada gördüğünüz gibi radarın şeklini göstermiş. Burada yarıçaplar kaç tane yarıçap var burada? 5 tane vardır. B, M, M, L, M, D, M, C, bir de M, A. Yazalım ama 3 tane istiyor. BM yazalım. BM doğru parçası. Bu nedir burada? Yarıçaptır. Bir de MC. Kiriş olan hangisidir? Kiriş olan HV'ni yazacağım. Burada gördüğünüz gibi HV kiriştir. HV doğru parçası nedir? Burada kiriştir. Çap olan hangisidir? İki tane çap var burada. Biri BC doğru parçası. Gördüğünüz gibi BC doğru parçası. Nereden geçip? Merkezden geçip. Bu merkezdir tabii. Bu nedir? Çaptır. Bir de L de doğru parçası aynı çaptır. İki tane çap var burada. Evet. BC ve LD. Daha sonra en büyük kiriş diyor burada. En büyük kiriş ne yazacağız burada? BC doğru parçası. Bir de LD doğru parçası. Şimdi bazı diyecek hocam neden bunlar çaptır? Neden kirişte de yazdık? Çünkü dediğimiz gibi kiriş nedir? Evet, kiriş nedir? Dairenin iki noktasını birleştiren doğru parçası kiriş denir. Burada kiriş BC yazdık. L de aynı zamanda dediğimiz gibi bunlar çaptır. Yani kiriş eğer gelip merkezden geçerse ne olur? Çap olur. Ama mesela HV merkezden geçmeyip kiriş yazdık, tamam. Ama BC'ni aynı kiriştir. Merkezden geçtiği için ne ifade ettik burada? Çap diye ifade ettik. En büyük kiriş de burada hangisidir? Gördüğünüz gibi yani şekil olarak şekile baktığımızda tabii ki BC bir de L de doğru parçalar kiriştir. En büyük kirişlerdir. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Umarım ki bu dersten herkes fayda buldu. Bir başka derste buluşmak umuduyla hoşça kalın.